Sayın Valim, çok değerli Büyükelçim, Türkiye Büyük Millet Meclisi Enerji, Ticaret, Sanayi Komisyonu'nun çok değerli başkanı, Sayın Milletvekilim, Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanım, değerli konuklar, kıymetli basın mensupları. Bugün dikkatli ve ayrıntılı bir çalışma ve ileri teknolojiyle millileştirdiğimiz ikinci ultra derin deniz sondaj gemimiz Yavuz'u Akdeniz'e uğurlamanın gururunu ve mutluluğunu yaşıyoruz. Bugün gururluyuz çünkü Fatih'in ardından Yavuz'u da Doğu Akdeniz'e uğurluyoruz. Tarihimizde ilk defa kendi sondaj gemimizle Fatih'le bir ilke imza atarak biz de artık bu oyunda varız dedik. Bugün Yavuz'un da sahneye çıkışıyla birlikte bu hamlemizin ayaklara yere, ayakları yere sağlam basan planlı ve stratejik bir adım olduğunu bir kez daha ortaya koyuyoruz. Türkiye'nin Doğu Akdeniz'deki varlığını sorgulayanlar hem tarih hem de hukuktan bir haberler. Biz dün de buradaydık, bugün de buradayız, yarın da yine burada olacağız. Hiçbir güç bu tarihi, gerçekliği değiştiremez. Hukuken de meşru haklarımızı korumak ve savunmak için burada olacağız. Hem kendi kıta sahanlığımızda hem de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Türkiye petrollerine verdiği ruhsat alanlarında çalışmalarımızı aralıksız sürdüreceğiz. Kıta sahanlığımızla ilgili tutumumuzu açık bir şekilde ortaya koyduk ve Birleşmiş Milletler nezdinde kayda geçirmiştik. Güney Kıbrıs Rum kesiminin bölge ülkeleriyle yaptığı tek yanlı, Türkiye ve K K T C'nin haklarını gasp etmeye çalışan anlaşmaların da hukuken hiçbir geçerliliği olmadığını ilettik. Bir kez daha ifade edelim ki, Güney Kıbrıs Rum kesimi adanın tamamını ilgilendiren hiçbir konuda karar alamaz, hatta söz sahibi bile olamaz. Ayrıca bölge dışı aktörlerin de kendilerini uluslararası mahkeme ya da karar verici merci yerine koyarak bölgenin sınırlarını belirleme çalışmalarını da hiçbir şekilde kabul etmediğimizi bir kez daha ifade etmek istiyorum. Akdeniz'de ülkemizin ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin meşru haklarını sonuna kadar savunmaya kararlıyız. Kendi meşru haklarımızdan kaynaklanan sondaj faaliyetlerimize aralıksız devam edeceğiz. Yavuz da milletimizin bu kararlılığını tüm dünyaya bir kere daha göstermiş olacak.
Barbaros, Oruç Reis, Fatih ve Yavuz denizlerimizdeki tam bağımsızlığımızın adıdır. Türkiye'nin hidrokarbon faaliyetlerinde kendi öz yeterliliği, gücü ve kabiliyetidir. Denizlerimizde petrol ve doğalgaz neredeyse Fatih ve Yavuz gemimiz de orada olacak. Gün gelecek Akdeniz'de, gün gelecek Karadeniz'de. Değerli misafirler, kıymetli basın mensupları, milli enerji ve maden politikamızın en önemli ve stratejik parçalarından biri olan hidrokarbon aramacılığı ve üretiminde uzun ve orta vadeli hedeflerimizi belirlemiştik. Bu kapsamda varsa mutlaka bulacağız dedik ve bu inanç, azim ve özgüvenle kolları sıvadık. Altıncı nesil ultra derin deniz sondaj gemimiz Yavuz, yaklaşık iki yüz otuz metre uzunluğa ve otuz altı metre genişliğe sahip. Sondaj kulesinin yüksekliği deniz seviyesinden yaklaşık yüz üç metre. Başka bir ifadeyle rahat kıyaslama yapabilirsiniz diye ifade ediyorum. Galata Kulesi'nden otuz altı metre daha uzun. Şu arkamızda gördüğünüz kulelerin yüksekliği. Gemimiz on iki bin iki yüz metre derinliğe kadar çok yüksek basınç altında dahi sondaj yapma kabiliyetine sahip. Dinamik pozisyonlama sistemiyle altı metreye ulaşan dalgalarda dahi sondaja güvenle devam edebiliyor. Gemimiz çift kuleli tasarımla hem asıl hem yardımcı işlerin yapılabildiği eş zamanlı operasyon olanağına da imkan sağlıyor. Her iki kuleyi de sondaj ekipmanlarıyla donattık. Böylece operasyon gücümüzü ikiye katlamış olduk. Bütün operasyonlarımızı uluslararası kural ve düzenlemelere göre gerçekleştireceğiz. İş güvenliği standartlarımız en üst düzeyde olacak. Sondaj esnasında çevreye, deniz yaşamına ve canlılara hiçbir zarar vermeyen çevre dostu bir teknoloji kullanacağız. Gemimizin upgrade edilme sürecinde sondaj için gerekli tüm teknik aksamı da gözden geçirdik ve yeniledik. Ayrıca çevre dostu atık bertaraf sistemini gemimize entegre ederek denizlerimizin korunması adına tüm operasyonlarımızı daha çevreci, verimli ve sürdürülebilir hale getirmiş olduk.
Teknik ve teknolojik üstünlüğünün yanı sıra Fatih gemimizden edindiğimiz know-how'ın e, katkısı ve uluslararası eğitim ve iş becerisine sahip mühendislerimizin özverisi sayesinde Yavuz daha büyük bir özgüvenle denizlere açılmaya tam anlamıyla hazır. Yavuz, Akdeniz'in derinliklerine doğru kazdıkça milletimizin geleceğini daha da aydınlatacak. Ülkemiz ve bölgemiz daha da güçlenecek. Yavuz gemimiz ismini aldığı Yavuz Sultan Selim Han'ın yaptığı gibi Akdeniz'de barış, istikrar ve huzurun tesisine büyük bir katkı sağlayacak. Değerli misafirler, kıymetli basın mensupları, arkasına milletimizin binlerce yıllık tarihini, Cumhurbaşkanımızın güçlü siyasi liderliğini, teknolojik yatırımlarımızı ve personelimizin özverisini alan Yavuz, Karpaz bir kuyumuzu kazmak için bugün Doğu Akdeniz'e doğru seyre başlayacak. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyetimizin Magasa Körfezi'nde bulunan Karpaz bir kuyumuzda üç bin üç yüz metre sondaj derinliğine ulaşacak olan Yavuz, buradaki çalışmalarını yaklaşık üç ayda tamamlamış olacak. Türk ve yabancı yaklaşık yüz kırk personelimiz sondaj boyunca emeklerini ve bilgilerini milletimizin geleceği için ortaya koyacak. Çalışmaların sorunsuz olarak devam edeceğine ve olumlu sonuçlanacağına inancımız tam. Tek arzumuz ve aşkımız Akdeniz'de hidrokarbon rezervlerimizi bularak milletimizin hizmetine sunmaktır. Biz hiçbir zaman tek taraflı, merkeze kendisini koyup çevreyi yok sayan ve ne olursa olsun kendi çıkarlarına açgözlülükle ulaşmaya çalışan bir anlayışa sahip olmadık. Olmayacağız da. Bölgede her zaman istikrarı, barış ve huzuru destekledik, desteklemeye de devam edeceğiz. Biz adanın kaynaklarının her zaman adil paylaşım esasına göre pay edilmesini savunduk. Herkes iyi bilsin ki Türkiye hiçbir zaman haksızlığa ya da emrivakiye göz yumacak durumda olmayacak. Hem kendi haklarımızı hem de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin haklarını sonuna kadar savunmaya kararlıyız. Güney Kıbrıs Rum yönetiminin adanın tamamına ilişkin hukuksuz kararlarına meşruiyet kazandırmak ve taraftar toplamak için bölge dışı aktörlerin ya da Avrupa Birliği'nin arkasına sığınması kendi acziyetini ve düştüğü durumun vehametini göstermektedir.
Doğu Akdeniz'de en büyük kıyı şeridine sahip Türkiye'nin ve Kıbrıslı kardeşlerimizin dışarıda kaldığı her denklem başarısızlığa mahkumdur, geleceği muallaktır, sonu hüsrandır. Buradan özellikle Güney Kıbrıs Rum yönetimi ile ortaklık kuran bazı bölge dışı aktörleri bir kez daha uyarmak istiyorum. Sonu olmayan ve hiçbir sonuca ulaşamayacak olan illüzyonların peşine düşmeyin. Hukuksuz planların parçası olmayın. Türkiye ve Türk milletinin kararlılıkla yoluna devam etmesine kimse engel olamayacak. Bir kere daha altını çiziyorum. Uluslararası hukuktan kaynaklı haklarımızın gasp edilmesine asla müsaade etmeyeceğiz. Çünkü Fatih'in ve Yavuz'un millileştirilmesi kararıyla başlayan süreç, ülkemiz için yeni bir yol haritasının çizilmesi ve yeni bir hikayenin yazılması anlamına geliyor. Kendi gemilerimizle, kendi insan gücümüzle, kendi teknik ve know-how becerilerimizle, denizlerimizde etkin bir şekilde hidrokarbon arayan ve bu alanda dünyada parmakla gösterilen bir ülke olmayı hedefliyoruz. Hedefimiz, gayemiz ve kızıl elmamız budur. Fatih, Yavuz, Barbaros, Oruç Reis birbirinden bağımsız ve bizim de gemimiz olsun diyerek alınan günübirlik plan ve politikaların sonucu olarak filomuza dahil olmadı. Bu gemilerimiz kutlu bir yürüyüşün daha ilk adımlarıdır. Ve bu yürüyüş inanıyorum ki sonunda müjdelerle ve güzel haberle taçlanmış olacak. Sözlerime burada son verirken başta hiçbir zaman desteğini esirgemeyen Sayın Cumhurbaşkanımıza gemimizin alınması ve sonraki süreçlerde verdiği destekten dolayı huzurlarınızda şükranlarımı iletiyorum. Ayrıca bu süreçte desteklerini esirgemeyen Hazine Maliye Bakanlığımıza, yoğun çaba ve emeklerinden dolayı bakanlığımız çalışanlarına, Türkiye Petrolleri Genel Müdürümüz ve bütün personel ve tersane çalışanlarına, özellikle de Kuzey Kıbrıs Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti'ne tek teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Akdeniz'de bayrağımızı dalgalandıracak Yavuz gemimizin ülkemize hayırlar getirmesini ve müjdeli haberlerle dönmesini niyaz ediyorum. Gemide çalışan bütün personelimize de kolaylıklar ve başarılar diliyorum. Provanız neta, başarılarınız daim olsun. Allah'a emanet olun.